Herkese selam, günaydın. Yeni bir videoyla tekrardan buradayız. Bugün büyük bir gün. Bugün Serenay geliyor Diyarbakır'a. En yakın arkadaşlarımdan biri. Canım arkadaşıma akşam bir yemek hazırlayacağım. Ve bu süreci birlikte çekeceğim size. Şimdi markete gidiyoruz. Markette görüşürüz. Benim sosyal anksiyetem tuttu şu an. Dışarıda çekim yapmak için. <laughs> Çok çekindim şu an. Şimdi bir sürü alışveriş yaptım. Eve geldim. Furkan Paris Brest yapmış. Şimdi onu göstereceğim size. Harika gözüküyor ve ev harika kokuyor. Bakın. Şimdi bunların böyle aralarını kesip dolduracak kremayla. Müthiş bir şey olacak. Tüm hız devam ediyoruz hazırlıklara. Şimdi size yaptığım şeyleri göstereceğim. Önce zeytinyağlı bir dolma yapacağım. Ortaya kurutmalıklarımı onun için suya koydum. İçine hazırladım. Ve karnıyarık yapacağım ana yemek olarak. Bu da karnıyarığın içi. Patlıcanları fırında. Ha bir de brownie kurabiye yapacağım. Brownie kurabiyenin tarifi diğer videolarımda var. Eski videolarımda. Hamurunu hazırladım. Şöyle dondurdum, dolaba koydum. Bir iki saat dinlendirdim. Şimdi bunu tepsiye dizeceğim ve pişireceğim. Şimdi brownie kurabiyelerim için bir istasyon hazırlayacağım. Pudra şekerinden oluşacak. Şöyle koyalım. Şimdi böyle bir kaşık kurabiye hamurumuzdan alıyoruz. Şekerin içine atıyoruz. Buluyoruz. Ve tepsimize alıyoruz. Selam. Dünkü heyecandan ne havaalanını ne daha sonrasında sofrayı hep çekmeyi unutmuşum. Canım arkadaşım Serenay'ın heyecanından. Ama sadece videoda yaptığım tek bir şey kaldı. Onu size çekebilirim. Onu göstereceğim şimdi. Şöyle brownie kurabiyelerimizden kaldı dün geceden. Ve hala çok güzel gözüküyorlar. Ha bir de şöyle bir kap dolmamız kalmıştı. Bunlar çok güzel olmuştu. Şimdi tadına yine birlikte bakarız. Şöyle soğuk soğuk. Ben soğuk soğuk çok Ve bu da şöyle biber. Gerçekten çok güzel olmuş. Efsane olmuş. Kendim yaptım diye kendimi övmüyorum ama çok güzel olmuş.
Şimdi sıra bunda. Bakıyoruz hemen. İtiraf etmeliyim ki dün çok daha güzeldi. Bugün biraz daha kurumuş. Ama gideri var. Yenir. O bana 5. Bu da benim canım kız kardeşim, canım arkadaşım.
Merhabalar.
Bu videoda bu şekilde bitsin. <laughs> Bu videoda bu şekilde bitsin. Kısa bir vlog gibi oldu.
Nereye gidiyor bu?
Ne? Bu videoyu da burada bu şekilde kapatalım. Yarın güzel bir vlog da yükleyeceğim. Yani birkaç hafta sonra muhtemelen yüklerim. O da çok güzel olacak. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay.
Müezzin misin sen böyle böyle sürekli?